Geçtiğimiz günlerde mahallelere yaptığı ziyaretlerle seyyar, manav, berber, okul servis şoförü, emlak danışmanı ve kıraathane sakinlerinin hayat pahalılığına vurgu yapmasının ardından bu kez kuyumcu esnafıyla buluşan C H P Adana Milletvekili Doktor Müzeyyen Şevkin, gram altının dokuz yüz yirmi beş liralar seviyesine seyrettiği kuyumcularda yarım gram altın dönemine de şahit oldu.
İnsanlar e, eski oranla mesela şey
Seyyar manavın taneyle domates sattığını belirtmesinin yankıları sürerken evlenmek isteyen gençlerin hayat pahalılığı ve sürekli artan fiyatlar nedeniyle altın alamadığını işaret eden emekli vatandaşların emekli ikramiyesiyle eşine, dostuna bir gram altın hediye edemediğini, milletin düğünlerde artık takı takamadığını kaydeden C H P Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin, Adana Kuyumcular Çarşısı'ndaki esnaf gezisinde sohbet ettiği iki kuyumcunun serzenişiyle karşılaştı.
çok zor.
Çok zor.
Artık gram,
Çeyrek alamıyorlar gram ve artı diyor gramın yarısı istiyor mesela yarım gram diyor.
yarım gram.
Buna rağmen parası çıkışmayıp da gidenler bile var yani.
Evet, evet.
Hı hı.
Maalesef çok kötü. Çok gençler artık evlenemez durumda.
Evet.
Hani domatesin bile altın gibi tek olarak satıldığı bir ortamda insanlar gıdaya mı yatırım yapacak, altına mı? Gerçekten gençlerin durumu çok zor, evlenemiyorlar.
Maalesef. Evet.
Bırakın insanları altın almayı, hiçbir şey alamıyorlar. Emin olun. Biz hani şu an düğün yapacaklar geliyorlar. E, bir çift alyansı zor veriyoruz.
Peki e, şeyler gram altın, çeyrek altın ne aşamada?
Valla şu an artık yani insanlar düğünlerde çeyrek takmayı bırakın, artık şöyle yarım gram çıkardık.
Fiyatları nedir? Hı hı.
Yarım gram altın takıyor insanlar.
Bu yarım gram mı oluyor?
Yarım gram. Artık insanlar gücü buna yetmeye başladı.
Bu- Bunu dahi alamıyor yani insanlar.
Aynı alamıyor. Bunu, bunu bile zor alıyorlar artık.
Aha.
Kuyumcu esnafını dinleyen ve halk nezdinde ekonominin bittiğine dikkat çeken C H P'li Şevkin, bir tarafta milyarlık sahur sofralarında oturan gençler, bir tarafta altın alamadığı için evlenemeyen gençler var. Emeklilerimiz ikramiyesi de eşine dostuna bir gram altın hediye edemiyor dedi.
Tabii.
Herhalde sahte baskı çeyrekler var.
Baskı çeyrek dediğimiz, baskı çeyrek dediğimiz.